Hepinize merhaba arkadaşlar. Squad Busters artık globale çıkıyor bildiğiniz gibi. Ee, globale çıktığı için de ödüller veriyor. Diğer bütün Clash oyunlarında. Clash Royale, Clash, e, Clash oyunlarında diyorum pardon. Clash Royale, Clash of Clans, Boom Beach, Hay Day, Brawl Stars. Her birinde ödüller veriyor. Ee, kendileri ödüller veriyor. Ödül yeri de burada. Diyor ki yani biz birinciyi tamamladık. bir milyonuncu tamamladık. Yani tamamladıkça diğerlerinin ne kadar olduğunu gösteriyormuş. Birinci tamamladığımız için ikinciyi de görebiliyoruz artık. Ee, bunların yanı sıra ben Squad Busters'ta kastım ve bir şey keşfettim. Karakterlerin üstüne bastığınız zaman arada altın da verebiliyorlar. Mesela daha demin ben e, şu domuz binichisine bastım ve verdi. Buradan sandık da açtık. Okçu kraliçeyi yükseltebiliyoruz. İki karakteri yükseltebiliyoruz. O evrim geçirdi. Evet. Ee, buradan Okçu Kraliçeyi de yükseltelim. Okçu Kraliçe zaten evrim geçirmişti. Hemen yirmi ikinci seviye ödülü olan destansı sandığı da açalım. Ve Okçu Kraliçe dört tane verdi Okçu Kraliçe'den de. Okçu Kraliçe'yi yeni yükselteceğiz herhalde. Takım yolculuğunda katkı sağladık ve ifade paketi var burada. Önceki videoda da ifade paketini açmıştık. Hop. Gözyaşı ve Primo'nun komik şeyi. Dynamike, Primo ve Barbar herhalde. Elmas yolunda da üç yüz, ay pardon üç binmiş. üç bin altımız var. Bundan sonra El Tigre'yi alacağız. El Tigre'den sonra acaba direkt yeni sezona mı başlayacak onu bilmiyorum. Ücretsiz ödül gelmiş. Ücretsiz ödül olan tavuğu da alalım. Hemen hızlıca tavuğumuzu da aldık. Bunları da yükseltmeyelim, kalsın. Ee, buradan ifadelerimize de bakalım. Bunu, bunu yerine koyalım. Dynamike'ınkini ee, kalsın Dynamike'ınki. Bunu da buraya koyalım. Hemen bir yerde oyun atalım. Yani oyuna girelim. Hemen. Girmiyor, girmiyor. Hah, girdi. Tehlikeli Vadi, Kraliyet Kabusu. Kraliyet Kabusu'nun ne olduğunu da önceki videoda söylemiştim herhalde. Bu işte dördüncü bölüm oldu. Üç, üç bölümden birine söylemişimdir illa. Ee, işte yani hayaletler var. Onları öldürünce sizin takımınızdan oluyor. Tabii öldürebilirsin. Ölmüyorlar ama. Hadi hadi hadi. Evet, şimdi gördüğünüz gibi artık benim takımımdan gidip diğer oyunculara ya da diğer hayaletlere falan saldırıyor. Şu anda bu hayalet bana saldırıyor ve diğer hayalet hiç umursamıyor. Buradan hemen yeni sandığımızı da açalım. Buna bir saldıralım. Bu da bizden olsun. Bakın solda, sol üstte, en sol üstte bir bakın. Artık bizim hayaletimiz bizden değil.
Diğer rakip aldı onu. Burada pompa da alalım ve yine bizden olsun. Bizim takımdaydı çünkü rakip aldı onu. Gel buraya bakayım, sıkıştırdık bunu. Hayır hayır, o, o bizi öldürüyor. Bizde bir tek Primo var, o yüzden dikkat etmemiz lazım. Hayaletler beni koruyacak ve çok güzel öldürdüm. Koltuğu da aldı. Oo, bizim hayaletleri alıyor bunlar. Ben kaçayım en iyisi onlar. Buraya bombayı at. Primo da aldım bir tane daha, rahat kaçıyoruz artık da. Öldüm ha galiba. Öldüm galiba. Of. İyi ki peşimden gelmedi, alabilirlerdi. Hayır hayır hayır. Geri kaç, geri kaç. Tamam. İyi kaçtık. Biz yine birinci olamayacağız gibi ya. Artık birinci olsak güzel olacak. iki dakika on bir saniye. Ya o. Bırak artık peşimi. Kasılamıyorum bunun yüzünden. Bombam. Ya, ya artık bastık. Komple bir bomba. Hop, bir tane daha bomba. Hadi. Şimdi hızımı da hop. Hızımı da harcayıp duruyorum. Düzenli olarak basarsanız. Aa, şöyle şöyle yaparsın. Daha hızlı gidiyor gibi. Ya tam olarak oyunu bilmediğimiz için. Siz de önceden yükleseniz bence o iyi olabilir. Yükleme videosunu çektim ben zaten. Kanalımda var. Bulabilirsiniz. Squad Busters'ın işte birinci bölümü o da. O hayaletler burada dövüşüyorlar. Bizim olacak hepsi. Bizim adamlar öldü mü? Bir tek Colt mu kaldı? Ha. Öldü gibi gördüm. Tamam. Hepsini bizden yaparsa oh, mükemmel. Sandıkların nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama benim tercihim rakibe saldırmak şu anda. Tamam. Buradan bir rakibimiz daha alalım. Bir takım arkadaş daha aldık. Orta taraf neresi bulamadım ha. Dibindeymişim. Ortadaymışım zaten ben. Şuradan biraz bir şeyler alalım. Bizim hayaletlerin yarısı nerede? Yarısı yok hayaletlerin. Şurada al kaç yapacağım da. Hah, buradaymış hayaletler.
Aa, koş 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 koş. Almam lazım onları. Aa, oh. Hayır, ay, alttakini o aldı. Alttakini o, hayır. Tamam. Mükemmel ikinci oluyoruz galiba. İnşallah. Tamam. Keşke birinci olsaydım ama. Hemen açalım sandığımızı da. Hadi. Güzel bir şey vereceğini umuyorum artık. Ya kaç videodur güzel bir şey vermiyor ya. Arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Yükseltilebiliyorsa bir şeyler yapayım. Burada bir tane de bir düşman yok et de vardı, onu da aldım. Bu arada görevleri de değiştirebiliyor musunuz Brawl Stars'taki gibi? Bu son olmasın. Bir el dağıtalım. Hemen girelim. İki sandığımız var. Ee, yirmi dört saniye var. yirmi üç, on sekiz. Hadi biraz hızlı. Savaş başlıyor. Kırgı bayır. Füzyonlu. Oo, füzyonlu başlangıç güzel. Bir de güzel bir karakter Barbar, Primo falan verse tadımdan yenmez. Ya abi verdiğin karakterlere bak. Ben ne yapayım bunların füzyonunu? Greg'i mi alsaydık acaba? Tamam. Bu iyi. Ee, e, hadi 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 hadi. Güzel kasılıyoruz ama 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 şey yok. Ne? Ha, elmas yok. Elmas elmas. Elmasa ihtiyacımız var. Ee, insanlar. Gerçi bunların hepsi insan değil. Tavuk bile var. Bir, iki elması da aldık. Beşinciliği, altıncılığa yerleştik. Beş diyecektim de son anda döndü. Görevimiz tamamlanmış. Görev butonu da varmış. Oyunun daha gelişmesi lazım. Onun hakkında da bir video yapmayı düşünüyorum. Ee, Squad Busters'a gelmesi gerekenler diye. Bence mantıklı bir video fikri. Sizce nasıl, yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu robotu da aldık. Büyük robot. İkinci olduk. Robotu alınca direkt ikinci oldu. Birinci zaten on beş, on düşüp duruyor. Biriyle savaşıyor o zaman. Bunu öldürünce ne, ne geliyor? Ya hayır. Sıralamamı vermek istemiyorum. Elmasları alıyorum. Tamam. Tamam gel. Seni almamız lazım. Seni alacağız. Seni alacağız. Hayır hayır hayır. O sana vermem. Sana vermem. Sana vermem. Sana... Ya hayır, aldı. Beleşi aldı ya.
Ya geliyor beleşe alıyorlar gidiyorlar ya. Ben ne yapayım şimdi? O kadar geçmişsin, öldürmüşsün. Geliyor beleş alıp Allah. Ben de beleş almaya çalışıyorum. Lan ben beceremedim ya. Primo ölecek, Primo ölecek. Ölme Primo. Yapma Primo bunu bize. Yapma. Hadi. Her şey ölüyor. Tamam, Primo alıyor. Ee, beş altınımız da oldu, hemen açalım şuradan sandığımızı. Bayağı bir geriledik ama beşincilik ne ya? Şuradan alalım hemen sandığımızı. Burada biraz bekleyelim. Hiçbir şeyimiz yok çünkü. Goblin alalım bari ya. Sandıkları açıyorsun, kötü bir şey geliyor ya. Olmuyor ya. Olmuyor istersen bunları düzelt. Bu ne? Bozuk oyun yapmışsın. Ee, Dynamite alalım. Dynamite güzel. Hayır. Hayır. Ya bu benim peşimden geliyor. Benim artıklarımı topluyor ya. Benden daha çok alıyor ama artıklarım diyorum da. Şuradan beş yükü açarız. Tamam. Ortadaki kaç saniye kadar çalışıyor? altmış dört saniye daha var. O zaman elli altı. elli altıda çalışıyor. Hemen bunları alalım. Üçüncüyüz ama yok, bizim daha fazla ortada kalmamamız gerekiyor. Kaçarsak şanslıyız şu anda. Ay, ayı sıkıştırdılar. Kaçtık lan. Hatta avantajlı konuma bile geçtik. Çok güzel, güzel. Bekleyeyim şu koşmamda da olsun. Bekleyeyim diyorum yine. Allah! Bu alabildiğim kadar aldım. Kaçtım. Kaçmak en gerekli şeylerden biri arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bir gün Squad Busters oynarsanız. Oo. Ay, dördüncüyüz. Hmm, şuradan onun da öfkesi var. Hiç bulaşma. Hiç bulaşma. Tamam, altıncı oldum ya. Oh. Sandık veriyor herhalde yine. Her maç vereceğiz diyorlar ama her maç vermiyorlar. Şimdi diyecek ki ilerlemem bitti. Bunun için bin iki yüz elli altın var. bin altınmış, tutturamadık. Lan verdim. Neyse, sıkıntı yok. Ender sandık. Oo, bir çıktı. Bir çıktı arkadaşlar. Yeni karakter. Bir. Bir. Beautiful. Bir de çıktı. Artık videonun kapak fotoğrafı da bir olur herhalde.
Kaçıncı karakterimiz? üç, altı, dokuz, on iki, on üçüncü karakterimiz. Video bu kadar olsun o zaman. Güzel bir video oldu bence. Bir çıktı. Diğer videoda B'yi de deneriz. Ee, şunun tepelerine tıklayayım şeyler. Ben size onu göstereceğim. Ah bak gördünüz mü arkadaşlar? Şu Dynamite'ın tepesine tıkladım ve seksen altın herhalde. Bana altın verdi. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.